Yücel Koç, Türkiye Gazetesi. Gezi'nin hesabı kapanmadı. Sosyal medyada üretilen yalanların etkisiyle ilk yüzleşmemizde Gezi provokasyonu. Sözde amiral gemisi bir gazetenin internet sitesi adeta bu operasyonun merkezi gibiydi. Yağmur gibi yalan pompalanıyordu mobil cihaz ekranlarına. Güya paletlerin altında ezilmiş insan fotoğrafları, çevik kuvvet, tomalarından kimyasal gaz sıkıldığı yalanları, apacık darbe kışkırtmaları. Hiç çekinmeden, ya bir gün hesabı sorulursa korkusu yaşamadan sözde gazetecilik kisvesi altında yaptılar bunları. Hem de günlerce, haftalarca manşetlerinden indirmeden. Gerçek gazeteciler olarak bizler bir yalanı ortaya çıkartıp gerçeği anlatana dek onlar yine yüzlerce yalanı sürdüler kirli ekranlardan. Bu o kadarla da kalmadı. O kadar fütursuz ve o kadar zıvadan çıkmışlardı ki vatandaşların evlerini, iş yerlerini yağmalayan, kamuya ait otobüsleri, polis araçlarını yakan vandallara, sol örgüt militanı teröristlere açıkça kahraman güzellemeleri yaptılar. Öyle bir korku ve baskı iklimi oluşturdular ki iktidara yakın gazeteler, televizyon kanalları bile günlerce bunlara karşı ne diyeceğini bilemedi. Bu vandal darbeciler olabildiğince uzak durmaya çalışan gazetecileri ve yayıncı kuruluşları da hedef gösterip linç ettirdi. Başı çeken de elbette yine sözde gazeteci. Sokak darbesinin aparatı operasyon çocuklarıydı. yirmi sekiz Şubat'ta yarım kalan hesaplarını güya Gezi'de tamamlayacaklardı. Bunu da gizlemiyorlar. Açık açık yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek demiyor muyduk diye atarlanıyorlardı. Sadece zulm bin dört yüz elli üçte başladı yazan değil, aynı zamanda bunu günlerce ekranlarda, makalelerde, videolarda savunan karanlık tipler vardı Gezi'de. Gayrimüslimlerden öte bir de Sünni Türk düşmana azgın azınlık kitleydi başı. Yoksa Nusayri Esad'ın, Suriye bayrağının ne işi vardı Taksim'de? Ayrıca Almanya, A B D, İsrail, İngiltere, İran ve daha niceleri. Alayının istihbarat elemanları aparatlarıyla birlikte çıkmıştı Gezi'ye. Hükümeti devireceklerine çok emin oldukları için bu kadar pervasızlaşmışlar ve Toma'dan kimyasal sıkılıyor yalanını üretecek kadar da aleni ortaya dökülmüşlerdi. Hem de hiç çekinmeden.
Burakcan Kahramanoğlu isimli Karadenizli bir gencimizi zevk ve intikam hisleriyle sol örgütlere öldürtürken bunlar da vahşice alkış tutuyorlardı teröristlerin ardından. Tıpkı Berkin Elvan cinayetini çözmeye çok yaklaşan savcı Selim Kiraz'ı makamında şehit eden teröristleri savundukları gibi. Katillerin, teröristlerin, eşkıyanın, vandalların alkışlandığı, endişeyle evinde olan biteni izleyen milyonlarca Müslüman muhafazakar, milliyetçi Türk evladının alenen tehdit edildiği, bu kalkışmaya en ufak laf edenlerin acımasızca linç edildiği Gezi darbe girişiminin ana aktörleri arasında tıpkı yirmi sekiz Şubat'ta olduğu gibi operasyoncu medya aparatları vardı. Çok eleştirdim. Bunlara niye dokunulmadı diye. Çünkü aynı operasyon çocukları şimdi başka kanallarda çatal dillerini milli medyaya uzatmaya ve kirli hedeflerine de ulaşmaya dönük zehir aktarmaya devam etmekte. Umudumuz artık tükenmeye yaklaşmıştı ki menajer Ayşe Barım'ın piyasada tekel oluşturduğu sanatçıları Gezi olaylarında nasıl kullandığının on iki sene sonra ortaya dökülmesi ve tutuklanması rüzgarı tersine çevirdi. Sonrasında RTÜK'ten tıpkı sanatçılar gibi Gezi darbe girişiminde sözde medya mensubu operasyon çocuklarının kaydının istenmesi. Devlet ihmal eder ama ihmal etmez sözünün doğruluğunu tescilledi. Türkiye ekonomisinin Cumhuriyet'in tarihinin en iyi rakamlara ulaştığı, onlarca yıl sonra I M F'nin borcunun kapatılıp ülkemizden kovuldu. İstanbul Havalimanı, Avrasya, üçüncü Köprü gibi devasa projelerin hayata geçirilmeye çalışıldı. Terör örgütünün otuz yıl sonra ilk defa silah bırakmak gibi bir dönemde başlatılmıştı Gezi darbe girişimi. Dahası dönemin Başbakanı Erdoğan'ın Gazze'ye yapmayı planladığı ziyaret sebebiyle hayli gergin geçen A B D ziyaretinin hemen akabinde patlamıştı. Tıpkı Mısır'da olduğu gibi eş zamanlı olarak Türkiye'de karıştırılmıştı. Güya bahane, Gezi'deki birkaç ağaçtı. Tamam, kesilmeyecek denildi. Olaylar daha da tırmandı, asıl mevzu anlaşıldı. C H P ve sol örgütlerin desteklediği on iki Eylül sonrasının en büyük sokak olaylarından bir aya yakın sürmesi. Dört kişi hayatını kaybetti. Yüzlerce kişi yaralandı. Yüz milyonlarca dolar mal oldu. Türkiye'nin Mısır gibi olmanın kıyısından döndü. Akabinde Brezilya'daki gibi on yedi yirmi beş Aralık yargı darbe girişimi ve sonrasında on beş Temmuz.
İhanetin geldiği Gezi darbe girişimi, terörle mücadelede ülkemizin yeni bir safhaya geçmesine sebep olurken ekonomimize de ciddi darbe vurdu. Ve bu büyük ihanetin medyadaki aparatlığını yapan operasyon çocuklarına hiç dokunulmadı. Tıpkı yirmi sekiz Şubat gibi. Gezi'nin de hesabı kapanmazsa buna benzer darbe girişimleri umudu hep var olur ve illaki bir gün yenileri gelir. Çoğunluğa karşı sandıkta mücadele edilemeyeceğini artık öğrenmeliyiz diyenler halen ekranlarda olduğu müddetçe ağzında kuş tutsa ne fayda? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.